Aa, hoş geldiniz çocuklar.
Nasılsınız?
İyiyim.
Oh mis gibi kokuyor.
Yardım edilecek bir şey var mı?
Ee, aslında...
Annem, annelerin en güzeli. Senin o şahane leziz mi leziz yemeklerini yemeden önce...
Portakallı kurabiye de yaptım.
Heh, işte tam da onu yemeden önce bizim Eylül'le e, çok acil ders çalışmamız lazım. Hayat memat meselesi.
Mert dur, ne yapıyorsun?
Tamam canım, gidin çalışın siz. Ben hazır olunca size seslenirim.
Tamam, biz gidelim o zaman, siz bir şey olursa bizi çağırırsın.
Asım Bey kalp krizi geçirmiş.
Ee, Bahriye Hanım. Biliyorum bu konuda bana laf söylemek düşmez ama durumunuzu Cem'e anlatmamakla ona çok büyük haksızlık yapıyorsunuz.
Bak Ender'cim, ben gider ayak duygusal şeyler yaşamak istemiyorum. O gitsin okuluna, derslerine baksın. Bir şeylerle oyalansın. Yani bizim yaşadıklarımız yanımıza kâr, değil mi?
Ender!
Efendim canım.
Gitmemiz lazım.
Ne oldu?
Baban...
Can kurtaranlık yaparken acil müdahale eğitimi vermişlerdi. Oradan öğrendiğim kadarıyla kalp masajı yaptım.
Hastanın nabzı var, durumu stabil. Ee, hastayı kurtarmışsınız, tebrikler.
Ya.
Baba.
Nasıl geçti?
Sorunsuz, başarılı geçti. Tıkalı olan damarlarını açmak için üç tane stent taktık.
Sorun yok demek bu, değil mi?
Ha, evet, yok.
Şimdi durumu nasıl peki?
İyi ama çok büyük bir tehlike atlatmış. Tam zamanında müdahale edildiği için de çok şanslı.
Gözümüz aydın.
Ay büyük geçmiş olsun hepimize.
Ne zaman görebileceğiz peki?
Bu akşam yoğun bakımda misafirimiz olacak. Yanına kimseyi almayacağız.
Aman iyi. İyi olsun da önemli değil.
Hepimize geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Her şey için teşekkürler doktor.
Rica ederim. Görevimiz.
Canım, canım ya. Üzme kendini. Tamam bitti işte.
Gözümüz aydın.
Durumu nasıl?
İyi. Biraz önce çıktı ameliyattan.
Hayati tehlikesi?
Hayır hayır atlattı. Merak edecek bir şey yok. Benim kapatmam lazım. Tamam, haber veririm ben. Hoşça kalın.
Kim?
Duyan arayan. Arayan Arsen.
Ne de sever ya babamı. Evet Bade, maalesef doktorun kesin talimatı var. Kimseyle görüştürmüyorlar. Evet, sizinle bile. Sadece aile fertlerinin ziyaret etmesine izin veriyor.
Alo Bade. Sedef ben Sedef. Ya ısrarla anlamak istemiyorsun ama babamı görmene izin yok. Yani buraya gelme, artık bizi de daha fazla arayıp rahatsız etme. Aa, bu ne ya?
Çok ayıp Sedef.
Ay ayıp mayıp. Sabahtan beri Bay Aşkın telefonlarına cevap vermekten gına geldi. Ne Reyhan Arsen'i kaldı ne bir şey. Ay, haberi alan telefona sarılıyor.
Geliyorlar. Baba, iyi misin?
Biraz dışarıda bekleyin lütfen. Biz hasta odasına yerleştirelim.
Tabii.
Bak sen de gördün işte, beni suçluyor. Beni suçluyor.
Yok öyle bir şey Sedef. Kendine gelememiş sadece.
Yok yok. Bakışlarıyla babamdan daha iyi küfreden biri daha yoktur herhalde bu dünyada. Yani neyse, benim daha fazla burada durmama gerek yok. Yararımdan çok zararım oluyor. Ortalıkta dolanıp adamın sinirlerini iyice zıplatmayayım.
Sedef, lütfen gitme. Benim için kal.
Asım Bey, beni duyuyor musunuz? Asım Bey! Hadi! Asım Bey!
Asım Bey, yeni hayatınıza hoş geldiniz.
E, Selim abinin duruşmaya yetişmesi gerekiyordu. Eşyaları ben getirdim.
Teşekkürler.
Nasıl, her şey yolunda mı?
İyi işte doktor içeride şimdi.
Evde herkes nasıl?
İyi iyi, merak edilecek bir şey yok.
Hastamızın durumu iyi. Kendisini iki üç gün daha misafir edeceğiz. Yalnız bu arada ziyaretçi almayacağız odaya. Ben hemşireye de tembih edeceğim. E, siz de özen gösterin lütfen.
Tabii tabii özen gösteririz. Merak etmeyin.
En azından büyük kızı girsin.
Tabii tabii. E, siz de girebilirsiniz. Ama lütfen dikkat. Enfeksiyon riski hala var.
Tabii çok dikkat ederiz.
Asım Bey sakın pes etmeyin. Hadi be. Hadi.
Çok çok teşekkürler her şey için.
Rica ederim. Ben akşamüstü tekrar uğrayacağım.
Sana borçlandım.
Hayır, bir borcunuz yok.
Sana borçlandım.
Asım Şekip Kaya için her şey ticaret meselesi gibi. Alacak verecek. Sistemi öyle kurmuş. Beyin buna göre işliyor.
Herkesin huyu suyu farklı.
Onun için sakın sıkma canını. Maalesef babamın genel durumu bu. Teşekkür etmeyi bilmiyor zavallı.
Ben beklemiyordum zaten.
Ama ben teşekkür ederim. Sadece babamın hayatını kurtarmadın, inan bana.
Eyvallah.
Evet. Şimdi benim gidip biraz dünya işleriyle uğraşmam lazım. Ender de zor olanı yapıp hasarı onarır inşallah.
Korktum. Senin için çok korktum babacığım.
Orada ne kadar kalacakmışım?
<clears throat> Doktor üç gün dedi.
Herkes başıma geleni öğrendi mi?
Evet baba, duyuldu haliyle.
Bir açıklama yaptınız mı?
Doktorlar yaptı.
Öbür gün bir basın toplantısı düzenleyin. Bunun önemli bir şey olmadığını bizim de resmi olarak söylememiz lazım. Şirket güven kaybı yaşamasın.
Seninle tartışmak istemiyorum baba tabii ama kimsenin böyle bir şey düşündüğü yok. Herkes senin için üzülüyor sadece.
Kimse benim için üzülmesin. Herkes kendine baksın. Orta Doğu projesiyle ilgili hiçbir toplantı ertelenmesin. Haftaya bizzat katılacağım.
Babacığım senin şu anda iş güç falan hiçbir şey düşünmemen lazım. Baba, biz seninle sallanırız. Çatırdarız. Öfkeleniriz. İsyan ederiz ama birbirimizden kopamayız. Her şey geçmişte kaldı. Ben olanları unutmaya...
Biraz uyumak istiyorum Ender.
Tabii baba, tabii. Ben Ben kapıdayım. Efendim canım.
Anneciğim ne haber, ne yapıyorsunuz?
Ee, iyiyim canım. Deden de gayet iyi. Konuşmaya başladı. Keyfi gayet yerinde.
İyi, tamam. Öp benim için yanaklarından, tamam mı?
Tamam, öperim.
Sen nasılsın? Çok yorgun musun?
Yo yo ben iyiyim.
Geleyim mi ben?
Gerek yok yavrum, ben e, de çıkacağım zaten birazdan. Şirkette işlerim var. Deden de biraz dinlenmek istedi.
İyi, tamam. Çok yorma kendini, tamam mı?
Babanı bilmiyor musun Ender? Niye bu kadar şaşırıyorsun?
Şaşırıyorum tabii Selim. Çünkü kendini bu kadar sevgiye kapatmış olduğunu kabullenmek istemiyorum.
Kabullensen sen de rahat edeceksin ama.
Ama olmaz ki. Yani artık yataktasın, ölümden dönmüşsün. Bir düşün. Bir adım atsan incilerin mi dökülecek? Zırhını biraz indirsen ne fark eder?
Asım Şekip Kaya bu. Yumuşak karnını gösterir mi?
Ama görüyor orada. Sedef de ben de bütün öfkemize rağmen orada üzüntüden perişan olmuşuz. İnsan bir özür diler.
Evladım kırk yıllık babanızı tanımıyor musunuz siz? Bu yaştan sonra değişir mi o adam?
Böyle düşünmek sizin de işinize geliyor tabii. Sizin ondan ne farkınız var? Aynı bencillik. İkiniz de farklı şekillerde de olsa sadece kendinizi düşünüyorsunuz. Sizin de derdiniz Cem'i üzmemek değil, sadece kendiniz onun üzüldüğünü görmek istemiyorsunuz.
Aa, aa, coştu bu.
Yalansa yalan değil. Buraya geliyorsunuz ve sanki hiç umurunuzda değilmiş gibi ölüyorum diyorsunuz ve bunu oğlunuzun yüzüne söylemekten korkuyorsunuz işte.